Cumhuriyet T V ekranlarına hoş geldiniz. Yerel seçimler yaklaşıyor, yurttaşlar kime oy vereceğini belirliyor. Bugün İstanbul Gazi Osman Paşa'da sokağın nabzını tuttuk. Yerel seçimlerde aday tercihiniz Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu varken başkasına verilir mi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Onu istiyoruz biz.
İmamoğlu tabii ki.
Kurum. İmamoğlu kazanır.
Siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
He, İmamoğlu alır.
İmamoğlu.
He. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu iyi çalışıyor.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Murat İmamoğlu.
Kurum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Siz?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ee, bugüne kadar verdiği hiçbir sözü tutmayan ve hatırlamayan bir adamla karşı karşıyayız.
Ama İmamoğlu'ndan.
Evet efendim. Bir haftadır izliyorsunuzdur herhalde siz de. Ee, o, Her şeyi, her şeyi soruyorsunuz.
Biraz daha şuraya dönerseniz.
Yani ben sormuyorum. Kendi vaat listesinden gazeteciler soruyorlar. Ee, hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Öyle bir şey söylememiş olabilirim. İşte benim bir vaat şeyim var dedi ya. Ee, vaat kitabım var dedi. Şöyle şu kadar. Ama hiçbir tanesi yok.
Murat Kurum diyorum çünkü hani aktif bir öğrenci olaraktan hani İmamoğlu'nun döneminde öğrenciliğe başladım. Bir yıl içerisinde öğrenci akbiline yüzde yüz kırk zam yapıldı. Hani e, ulaşımlar ücretsiz olacak, İstanbul'u ulaşımdan ücret e, talep edilmeyecek diyordu. Hiçbir şekilde vaatlerini yerine getirmedi. Ayrıca hani tamamladığını vaat ettiği e, olaylar da projelerdi zaten. Daha öncesinde hazırlanmaya başlanmış, bitmeye yakın projeler. Hani Unkapanı Köprüsü'nü bir buçuk yılda tamamlayamayan bir başkana ben başkan demem açıkçası. Hani Halkalı e, Sabahattin Zaim Halkalı kampüsünde hala bir tane tamamlanmamış bir metro var. Hani mezun oldum, dört yıllık okudum ve hala o kapan, e, metro yapılacak. Hani gezip tozmaktan adam proje yapmayı unuttu. Açıkçası altı Şubat'ta da gördük zaten kimin daha çok çabaladığını, kimin daha çok kendini feda ettiğini. Hani e, adamı ekranlarda ben bir kere gördüm.
Kimle kimi kıyasladık ben onu anlamadım.
Murat Kurum'la Ekrem
Ama Murat Kurum Çevre Şehircilik Bakanı'ydı. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Şimdi şöyle ki ben Fatih ilçesinde e, arkadaşlarım oturuyor ve e, yardım göndermek istediklerini hiçbir şekilde irtibat numarası bulamadılar. Ve yani e, yardım noktası da adam akıllı bulamadı.
İmamoğlu. Ma emeklileri görüyorsunuz değil mi halini? E, ne kadar emekli maaşı? Ben yirmi iki sene çalıştım. Aldığım maaşa bak. on milyar dört yüz lira. Bizim hakkımız mı bu? Yani bu zamana kadar ben koyu A K P'ciydim. Ama asla daha vermem. Ellerim kırılsaydı vermeseydim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum tabii ki.
Kurum. İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Denemek istiyoruz.
Yeni bakalım bakalım o neler yapacak.
Yerel seçimlerde tercihiniz Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Tabii ki İmamoğlu.
Murat Kurum.
Ee, Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Bilmiyorum, onu destekliyoruz biz ailecek. Murat Kurum olmasını istiyoruz.
Murat Kurum bize ev yaptı. Mecbur vereceğiz.
Ev yaptı, mecbur vereceksiniz.
Ee, Yok, burada kentsel dönüş.
Depremzede miydiniz?
Zorunlu olaraktan İmamoğlu'na vereceğim.
Neden zorunlu olarak?
Abi şimdi ben onları Beylikdüzü'nden tanıyorum. Onlar da Tayyip kadar hırsız benimce. Ama İstanbul'a kanal yapılmasın diye, Allah'ın yaptığı kuralı bozulmasın diye İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu. Murat Kurum. Kurum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Size soralım.
Murat, Murat.
İmamoğlu tek taraf.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu canım, İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu yeter, yirmi üç senedir yeter artık, gitsinler artık.
İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum. Kurum.
Siz?
İmamoğlu.
Ben İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kurum.
İmamoğlu.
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 Hırsızlardan kurtulmak için İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmam, İmam.
İmam, İmam.